Tarihlerden yirmi altı Mart, on yıllar öncesinde bir rakı masasındayız. Masada Tomris Uyar, Can Yücel, Edip Cansever ve daha birçok ünlü yazar var. Birçok ünlü şair var. Tomris Uyar gecenin ilerleyen saatlerinde masaya bir büyük rakı ister. Ve herkesten imzasını ister masada olanların. Çünkü seneye aynı masada, aynı gün, aynı kişilerle birlikte o şişeden içeceklerdir ve ölmediklerini kutlayacaklardır. Bu içlerinden birisi o masaya gelemeyene kadar devam edecektir. Böylece yirmi altı Mart ölmeme günü doğar. Evet, bugün yirmi altı Mart ölmeme günü. Bugün benim doğum günüm. Ben de bu yıl ölmedim. Ama çokça insan öldü. Bazıları gerçekten öldü. Bazıları beni öldürdüler kendileri için. Ve bunu yaparken onlar da öldü benim için. Yani var oldular ama artık yoklar. Senede birkaç kez ya da birkaç senede bir mezarına çiçek bıraktığımız insan da ölüdür. Her gün evin önünden geçtiğimizde ölüdür. Hatta sarıldığımız, ayakta duran, kalbe atan birisi bile ölmüş olabilir. Ayaktadır ama kokusunu içimize çekemiyoruzdur. Ölüm sürekli aklıma gelen bir konu. Bu yüzden kendi ölmeme günümde kendime hediyem bu video. Ölüm bu dünyada olacak olması en kesin şey. Ölüm var arkadaş, ölüm. Şu köşkün sahibi de ölecek, şu horoz da diyor. Sait Faik, Abasıyanık. Evet, ölüm var ve bundan daha kesin hiçbir şey yok. Hayatınızın aşkını bulmak bir ihtimaldir ya da bugün uyuyup yarın uyanmak bir ihtimaldir. Ama kesin olan bir şey var. Öleceksiniz. Sonraki ölmeme günümü görecek miyim bilmiyorum ama biliyorum ki bir tanesi son olacak.
İnsan bu gerçekliği bilip nasıl yaşar? Nazım Hikmet'in dediği gibi. İnsan öleceğini bile bile nasıl yaşar? Ya çıldırır ya ölümü unutur. Ben de nasıl çıldırmadığıma şaşıyorum. Çünkü unutmuyorum ölümü. Haftalık, yıllık, aylık planlar yapıyorum. Plan yapıyorum ama ölebilirim ya da gün sayıyorum bir şeyler için. O günün geleceği de ölüm kadar kesin ama benim o güne ulaşıp ulaşamayacağım tam bir muamma. Bazen ikisini birlikte yapıyorum. Mesela birinin ölmeme günü için gün sayıyorum, plan yapıyorum. Ama o gün gelene kadar ikimizden biri diğerini öldürüyor. Bu da ölümün en karanlık tarafını akla getiriyor. Ölümle yaşamak, yani sevdiklerimizi kaybetmek. Eğer ölüm şu ana kadar sevdiklerinizden birini almadıysa yanına, hep başkalarına denk gelen bir olaydır. Kardeş Payı dizisinde Ali'ye baban öldü dedikleri sahnede fark etmiştim bunu. Ali'ye baban öldü diyorlardı. Ali, cahil cahil konuşma doktor. İnsanın babası ölür mü demişti. Evet, düşününce insanın babası ölür mü hiç? Bu gerçek olamayacak kadar saçmadır. Rüyalarınızda uçarsınız, ölürsünüz, kaçarsınız. Birileri ölür. Çünkü rüyadır o. Ve saçmadır. Bu kadar saçma bir şey de ancak rüyada olur. Ama gözlerinizi açarsanız uyanmak için daha da net görürsünüz artık olmayanı. Sevdiklerimiz, hatta en sevdiklerimiz bazen dünyadan ayrılmaz. Sadece bizden ayrılır. Bu da ölüm gibidir ama özel bir halidir. Bir yerden gidersiniz, birileri için ölürsünüz, başka birileri için doğarsınız. Dünyadan ayrılan kişilerde, dünyanızdan ayrılan kişilerde arkasında bir çivinin duvardan sökülmesi gibi bir boşluk bırakır. Kimisi dikkatli bakınca bile görünmez. Kimisi de odada konuşunca yankı yapacak kadar büyük bir boşluk bırakır arkasında.
Bu boşlukları bazen bir şeylerle kapatmaya çalışırız. Mesela bir tablo asarız üzerine. Ama asan bilir arkasındaki boşluğu. Eve gelen misafir anlamaz. Ev sahibi ona yarasını göstermedikçe. Bazen ev sallanır ve tablo düşer. O boşlukla göz göze gelirsiniz. Oturur, ağlarsınız boşluğa bakıp. O kadar ağlarsınız ki o boşluğa bakıp. Gidişine bu kadar ağlamamışsınızdır. Çünkü gidişi evinizi sallamaz ama oturduğunuz sandalyeden yığılırsınız yere. Dünya büyümeye başlar ve siz onun içinde küçülürsünüz. Yer sizi daha güçlü çeker kendine, yer ile bir olursunuz. Kendinize gelirsiniz, duvara baktığınızda görürsünüz boşluğu ya da boşluk görür sizi. Bu durumda ne hissedeceğinizi bilemezsiniz. İnsan ne hissettiğini seçemez zaten. Ama bu üzüntünün karşılığı ağlamak olmayabilir. Özdemir Asaf'ın dediği gibi ağlamak bazı acılara yetmez, bazı ölümlere. Ama Dostoyevski cevap verir yıllar öncesinde yaşamamış gibi. Önce biraz ağladılar ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Bence de insanoğlu her şeye alışır. Çünkü hayat devam etmek zorunda. Ama insan her şeyi unutmaz. Unutamaz. Bazı şeyleri ölse unutmaz. Bu bir sakatlık gibidir. Geçti sanırsın omzunun sızısını. Sonra tuzu almak için uzanırsın masanın öbür ucuna. Basarsın çığlığı bir anda ya da bir şey düşünürsün. O aklına başka bir şey getirir. Bu zincirleme olarak devam eder. Ve zincirin son halkasında gelince sızlar artık olmayan bir yerin.
Evet, ölüm var ve kesin. Ama bu dünyadaki her şeyin bitecek olması her şeyi anlamsız yapmıyor. Bir demet tiyatroda şöyle dinlemiştim. Bazen düşünüyorum da bu hayat, yani her şey, bu gelmeler, gitmeler, koşmalar, durmalar, gülmeler, ağlamalar, hepsi sanal bir lütfiye. Yani var da yok aslında. Yani aslında yok da biz varmış gibi yapıyoruz. Ben sana pek katılmıyorum Mükremin abi. Her şeyin boş olduğu doğru değil. Her şey sanal da değil. Birine söylediğim bir söz, yaptığım bir iyilik uçup gitmiyor ki. Birini güldürdüm mü? Mesela uçup gitmiyor ki. Yanağında izi kalıyor. Belki bin yıl. Söz uçuyor belki ama tortusu bir yüreğin bir yerinde kalıyor. Evet, bir tortu kalıyor her şeyden. Sokaktan geçen bir çocuktan, okunan bir cümleden, her şeyden, herkesten. Umarım gidenlerin bıraktığı tortu kalbinize ağır gelmez. Umarım bıraktığınız tortular sizin içinizden bir parça olmaz. Ölmemek üzere.